Eşit bölmeli bir çubuk destek üzerinde şekildeki gibi dengededir. Bu çocuk bu çubuğu şekil ikideki farklı noktalarından kavrayıp aşağı ya da yukarı kuvvet uygulayarak dengede tutarken bir, iki ve üç durumlarında sol eliyle uyguladığı kuvvet F bir, F iki ve F üç büyüklüğünde oluyor. Buna göre F bir, F iki ve F üç arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Çubuk bu şekilde dengede olduğuna göre kütle merkezi O noktası diyebiliriz. Çünkü aşağı doğru ağırlığını çektiğimizde desteğin tepkisi ağırlığı dengeleyecek ve bu çubuk dengede kalacak. Ağırlığına G demiş olduk. O zaman O noktasından bunun ağırlığını çekiyoruz. O noktasından yine ağırlığını çekiyoruz ve O noktasından ağırlığını çekiyoruz. Gelelim birincisine. Şimdi sol elin uyguladığı kuvvet ve sağ elin uyguladığı kuvvet yönlerini düşündüğümüzde paralel kuvvetlerin dengesinden sağ elin uyguladığı kuvvet aşağı doğru, sol elin uyguladığı kuvvet yukarıya doğru olmak zorunda. O zaman buraya bir, buraya da bir uzaklık olduğuna göre sağ elin uyguladığı kuvvet G kadar olmalı. Dolayısıyla sol elin uyguladığı kuvvet de iki G olmalı. Çünkü aşağı doğru olan kuvvetlerin toplamı yukarıya doğru olan kuvvetlerin toplamına eşit olacak ki çubuk dengede kalsın. Buraya geldiğimizde ise sol elin uyguladığı kuvvet ve sağ elin uyguladığı kuvvet düşünüldüğünde bu kuvvet olsaydı bileşke sıfır olamazdı. O zaman sol elin uyguladığı kuvvet direkt G'ye eşit olacaktır. Buraya geldiğimizde ise sol elin uyguladığı kuvvet aşağı doğru olmalı. Sağ elin uyguladığı kuvvet yukarıya doğru olmalı. Buraya bir, buraya bir dediğimizde o zaman sol el G kadar kuvvet uygulayacak. Sağ el ise iki G kadar kuvvet uygulamalı ki çubuk dengede kalsın. Ama sol elin uyguladığı kuvvetlerden bahsettiği için iki G olacak, G olacak ve G olacak. Bu durumda F bir büyük, F iki ile F üç birbirlerine eşit. Cevap B şıkkıdır.